Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skywars'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Bu benim ilk videom olacak ve şimdi hemen başladık oyuna. Chest'leri açalım. Çok iyi şeyler çıktı. Bayağı iyi yani. Ortaya gitmeme bile gerek yok denecek kadar iyi. Şimdi ağaç kıralım, kazalım biz. Bir kişi ölmüş bile şimdiden. Birisi de ok sıkmaya çalışıyor bana. Neyse, biri giderken indireceğim. Gitmeye çalışmayacağım ortaya. Durumum iyi şu an. Ve bunu dörde al, tamam. Şunu da alalım. Evet, şey demir kılıcımız var, onu da alalım. Ve şuraya bir tane bir şey düşmüş. Tamamdır. Adamlar gitmeye çalışırken biz de onları indirelim. Konu budur. Evet, birini Katniss attım ve müthiş bir şekilde Katniss attım. Bunlara alışığım, heyecanlanmadan <laughs> oynarım. Neyse, şurada mı kalmıştı bir de bir adam? Evet, burada görüyorum şu an kendisini. All spam. Ve oyunu biz kazandık. Şuraya G G yazalım. kırk bir puanımız olmuş ilk bölümden. Neyse arkadaşlar, beni desteklemek için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. Görüşürüz.